Diyor ki çağırın da cevap versin bakalım. Hadi cevap versin bakayım Geylani. Yani bir, bir tane bir meşhur bir kişi şimdi hapishanede yatıyor. Diyordu ki uçağım düşüyordu. Allah Allah diyorum bir şey olmuyor. Yetiş ya Abdülkadir Geylani bir uçağı kurtardı. Şimdi onu hapishaneden çıkarsın bakayım hadi. Milleti saptırmak kolay öyle. İnsanların dini inancını istismar ederek şey yapmak kolay. Bakın Allahü Teala çağırsın da gelsin bakalım.
Kim diyordu bunu, Cübbeli Ahmet Hoca mı?
Yani yani yani.
Çağırsın da gelsin. Evet.
Havar Geylani Geylani, Himmet Geylani Geylani. Ev Bağdayı berçime, Helek Arabu Aceme, Abdülkadir Piremeye, Havar Geylani Geylani, Himmet Geylani Geylani.
E, himmetler istedik. Elhamdülillah bak kurtardılar. Çünkü evliyanın kerameti haktır. İnkar eden ahmaktır.
Bunu yaşayarak da bize göstermiş oldunuz elhamdülillah.
Ev, evet, evliyanın kerameti haktır.
Canlı tanık olarak. Evet.
Allah tasarruf vermiş onlara.
Celle Celaluhu.
Yaratan Allah'tır. E, kimse bir şey yaratamaz. Peygamber de yaratamaz. Ama Allah'ın dostlarına verdiği kerameti, ikramı inkar etmek e, ayetleri, hadisleri inkar olur. E, yani dostlar memnun oldu, dostlar sevindi. E, tabii ki münkirler, inkarcılar buradan mahzun olmuş olabilirler. Ama hak meydana çıktı elhamdülillah.